Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecmain. Esselamu aleyküm ve rahmetullahi ve berekatuhu. Bugün sizinle hasretini ve özlemini çektiğimiz, mazinin derinliklerine gömdüğümüz, tıpkı çok kıymetli bir eserin raflarda eskidiği ve toz tuttuğu bir manayı konuşmak istiyorum. Aleminizde o mana nedir diye duyar gibi oluyorum. Hani var ya, eskilerden konu açıldı mı önce derin bir iç çekeriz ve heyecanla dinlemeye veya söz bize geldi mi saatlerce konuşasımız geliyor. Çünkü içimizde o kadar şey birikmiş ki sözümüzün kesilmesini istemeyiz, konuşmaya devam ederiz. Eskiler çok iyi bilir, şimdikiler de kulak aşinası olmuştur. Eski köy odaları olur ya, beyler oraya toplanır, saatlerce o meclisin tatlı tatlı hali devam eder. Hanımlar da bir evde toplanır, çocuklar da bir büyüğün etrafında toplanırlar, saatlerce onu dinlerler. Peki nedir onları bir araya getiren şey? Evet, o şey muhabbet. Yanlış duymadınız. Muhabbet. Çağımızın hızlı ilerleyişi, derdi maişet meşgalesi, alışveriş merkezleri, eğlence salonları, görenek tutkusu bizi bizden uzaklaştırmış, ayrı dünyaların insanları olmuşuz. Evde beyin siyaset ve futbol, hanımın dizi, çocuğun internetteki oyun tutkusu maalesef aynı çatının, hatta aynı odayı paylaşmamıza rağmen yalnızlık girdabının içine sürüklendik. Halbuki Üstadımız Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri bu asrı ne güzel tahlil etmiş. Aziz Sıddık kardeşlerim, bu dünyanın hayatı pek çabuk değişmesine ve zevaline ve fena ve fani akıbetsiz lezzetlerine ve firak ve iftirak tokatlarına karşı bir ehemmiyetli medar‑ı teselli ise samimi dostlar ile görüşmektir. Firak ve iftirak tokatlarına karşı bir ehemmiyetli medar‑ı teselli ise samimi dostlar ile görüşmektir. Evet, bazen bir tek dostunu bir iki saat görmek için yirmi gün yol gider ve yüz lirayı sarf eder. Şimdi bu acip dostsuz zamanda samimi kırk elli dostunu birden bir iki ay görmek ve Allah için sohbet etmek ve hakiki bir teselli alıp vermek, elbette başımıza gelen bu meşakkatler ve zayiat-ı mali ona karşı pek ucuz düşer. Ehemmiyeti kalmaz. Ben kendim buradaki kardeşlerimden on sene firaktan sonra bir tekini görmek için bu meşakkati kabul ederdim. Teşekkür kaderi tenkit ve teşekkür kadere teslimdir. Yine atalarımızdan kalan çok güzel bir söz vardır. Gönül ne kahve ister ne kahvehane, gönül muhabbet ister kahve bahane. Sizi Allah'ın birliğine emanet ediyorum. Sağlıcakla kalın.